Ülkede gıda krizi her geçen gün derinleşiyor. Gıda krizinden en çok etkilenen sektör yeme içme sektörü. Siz de bir lokanta işletmecisisiniz. Bu gıda krizinden nasıl etkilendiniz? Geçtiğimiz günlerde Et Balık Kurumu ete %48 zam yaptığını açıkladı. Her geçen gün yağ altın gibi değerleniyor, fiyatı artıyor, şeker bulmakta işletmeler ve bireysel olarak insanlar güçlük çekiyor. Siz bu durumdan nasıl etkileniyorsunuz?
Gıda krizinden nasıl etkilendik? Yılbaşında normalde her sene yılbaşında yemek fiyatlarımıza zam yapardık. Enflasyon oranında olmasa da kendimizi koruyacak bir oranda zam yapardık. Fakat bu sene her ay zam yapmak zorunda kaldık. Yani biz burada menü olarak çeşitlerimiz var. Her menüye yaklaşık 5'er lira, 5'er lira koyduk. Bu ay 5 lira yaptık. Gelen mazot zamlarından, gıda zamlarından sonra o 5 liramız kayboldu. Önümüzdeki ay bir 5 lira daha zam yaptık. Ondan sonra o da kayboldu. Şimdi bir 5 lira daha zam yaptık. Bu sefer müşterilerimizden utanmaya başladık yani. Aslında müşterilerimiz bize soruyorlar. Abi ne zaman zam yapacaksın? Abi ne zaman zam geçişi yapacaksın? Yani dün öğrenci menülerimiz var burada. Hemen bizim arkamızda dershaneler var. Öğlenleri öğrencilere ucuz ve sağlıklı yemek vermeye çalışıyoruz. Bizi çok tercih ediyorlar. Saat 1 ile 2 arası tamamen öğrencilere çalışıyoruz gibi bir şey. Boş yerlerimiz kalmıyor, dolup boşalıyor. Öğrencilere 30 liraya menüler veriyoruz. Ve 3 çeşit yemek yiyorlar burada. Sağlıklı bir şekilde yiyorlar. Öğrenciler bile abi bize ne zaman zam yapacaksın diye sormaya başladılar. Ben de dün dedim ki artık size dedim zam yapmaya utanıyorum dedim. Yapmayacağım dedim yani. Çünkü velilere yazık. Yani bir çocuk ailesine aylık yaklaşık 1000 liraya mal oluyor. Sadece yemek parası. Bunun yolu var, servisi var, memnesi var. Her neyse onları geçelim. Fiyatlara, sebze fiyatlarına bakarsak bu hafta mesela marul alamadık pazardan. 20 liraydı marulun tanesi. 10 lira dereotunun demeti. Demet falan değil. Birkaç tane böyle bir araya koymuşlar. Dereotu demet diye satıyorlar. Nane 10 lira demeti. Maydanoz 7,5 lira demeti. Yani pazarı dolaştık. 30 lira nedir o? Patlıcan. 30 lira kapya biber. 40 lira yeşil biber. Yeşil biber 40 lira. Ben burada 30 liraya yemek menüsü satıyorum 3 çeşit. 40 liraya biberi alıp hangi yemeğin içine kullanabilirim? Taze fasulye alalım dedik. 70 lira kilosu. 70 lira. Tamam, taze fasulye zamanı değil. Bize şoktan kullanıyoruz, idare ediyoruz. Ama sadece bununla da bitmiyor. Yağ, geçen ay mesela yağlar bir kayboldu ortadan. Ukrayna'da savaş var dendi. Gemiler orada mahsur kaldı dendi falan. Yağın tenekesi 5 liralık tenekeler yaklaşık 100-105 liraydı. Ondan sonra yağlar şu anda geldi, raflara koyuldu. Yağlar 150 lira.
Ne oldu yani? Ukrayna'da savaş vardı. Gelene kadar %50 zamlandı. Etler aynı şekilde. Eti bundan yaklaşık 1,5 ay önce 85 liraya alıyorduk. Karkas demiyorum. Kemiksiz löp eti, dana etini 85 liraya alıyorduk toptan fiyatı. Dünkü fiyatı 116 lira. Dün için fiyatı 116 lira. Kıyma aynı şekilde 70 liraya gelen kıyma şu anda 95 liraya geliyor. Yani bilmiyorum artık bu işin sonu nereye gidecek. Sizin var mı bir şeyiniz, fikriniz bu konuda?
Bizim de bir fikrimiz yok ama şunu merak ediyorum ben. Çeşitli alanlardan müşterileriniz geliyor. Burası lokasyon olarak işte hem iş merkezlerinin hem hastanenin hem de öğrencilerin sıkça uğradığı bir nokta. Müşterilerden nasıl tepkiler alıyorsunuz? Sonuçta her geçen gün siz de mecburen fiyatları hani istemeseniz de yansıtmak zorunda kalıyorsunuz bu zamları.
İnanın müşterilerimizden yaptığımız zamlardan dolayı hiçbir tepki almıyoruz. İnsanlar alıştılar artık ve kendileri demeye başlıyorlar. Yani abi zam yapmıyor musun? Bak zarar edeceksin. Bak biz bu dükkanın kapanmasını istemiyoruz. Biz burada yemek yemek istiyoruz. Ve onlar bizi destekliyorlar. Müşterilerimiz destekliyor. Yani ben böyle bir şey de görmedim. 60 yaşındayım. Bugüne kadar böyle bir şey yaşamadım. Böyle bir kriz yaşamadım. Aslında çok büyük bir krizin içinden geçiyoruz. Hani başımızdakiler kriz yok deseler bile ülkemiz çok büyük bir kriz yaşıyor şu anda. Yani gıda krizi en başta, enflasyon en başta. Yani neler söyleyebilirim? Yani işletmemizi ayakta tutmaya çalışıyoruz. Küçük küçük zamlarla, küçük küçük oynamalarla fiyatlarımızı makul bir seviyede, sağlığımızdan ödün vermeden, kalitemizden ödün vermeden mallarımızı üretip müşterilerimizi yemelerine sunuyoruz. Hizmet bekliyoruz burada. Yani ne söyleyeyim? Geçen ay mesela salatalık bir ara 35-40 liraya çıktı salatalık. Ya burada menülerin içinde cacık veriyoruz öğlende. Ya elemanlara dedim ki yani salatalığı az koyun cacığın içine. Ya bunları yaşıyoruz yani şaka gibi bir şey. Cacığın içinden salatalığı alıyoruz. Yani yoğurdun 3 kiloluk yoğurtların kovaları geliyordu bize 19 liradan. Şu anda geliyor 30 lira. KDV'yi geriye çektiler. 1 lira 1,5 lira düşürdüler. Yani bu arada KDV kaybından dolayı ben hükümete de üzülüyorum. Durup dururken KDV kaybettiler. Yani vatandaş, esnaf ya da marketler bunu fiyatlarını hiçbir şekilde yansıtmadılar. Hiçbir şekilde yansıtmadılar. Pirinci 38 liraya alıyorduk, gene 38 lira. Mercimeği atıyorum 25 liraya alıyorduk kilosu, gene 25 lira. Toz şekeri Geçen sene 197 liraydı çuvalı toz şekerinin. 50 kiloluk çuvaldan bahsediyorum. Biz burada tatlı yapıyoruz. Kızım hatta tatlıcımız. Ondan sonra tatlılarda haftada yaklaşık bir çuval şeker kullanıyoruz dükkanda. Bu sene şaka gibi 750 lira şekerin çuvalı. Ya bunu ne doların artışıyla kıyaslayabilirsiniz. Dolar arttı desek, %100 arttı desek 8 liradan 16 liraya çıktı. Şekere ne oldu? %300 zam oldu. Ya da %400 zam oldu. Bunu nasıl açıklarsınız yani? Yağlar aynı şekilde, şeker aynı şekilde. Zeytinyağlarımız mesela Allah'tan zeytin zamanı yağımızı stoklamışız. Kışlık yağımızı stokladık. Yani 150 liraya aldığımız 5 kiloluk tenekeler şu anda 350 lira.
Peki şey soracağım ben. Mesela müşteriler geçmişte hani 3 çeşit yemek seçebiliyorlardı. Şu an hala 3 çeşit yemeğe devam edebiliyorlar mı?
Seçemiyor. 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 Şu anda öyle müşterilerim var ki buraya gelip oturup adam etini, çorbasını, pilavını ya da tatlısını yiyip giden adamlar şu anda geliyorlar. Mercimek çorbasını biz 10 lira sabit fiyatta tuttuk. Mercimeğe zam yapmadık. Niye? Fakir yemeği. Adam geliyor, bir tane mercimek çorbası söylüyor. Yanında bir tane de ekmek yiyor, karnı doyuruyor, gidiyor. Yani ne yapabiliriz? Başka çorba çeşitlerimizi mesela diğerlerinde 15 lira gibi cüzi bir rakamda tutuyoruz. Ya inanın biz de müşterimizden yanayız. Müşterimizin ezilmesini, aç kalmasını istemiyoruz. Yani bir şekilde o da karnını doyursun. Bir şekilde doyursun. Ama olan ne oldu? Bizim işletmemize 8-10 kişi çalışıyoruz. Burası zaten bir aile işletmesi. 4 kişi kendi ailemiz. 6 tane de personelimiz var. 10 kişiyiz. Sigortaları, yakıta gelen zamlar, yemek dağıtıyoruz arabalarımızda. Geçen ay 2 tane araç günlük yemek dağıtımında yaklaşık 100-120 lira mazot yakıyordu. Şu anda 250-300 lira yakıyor. Aynı araçlar, aynı kilometre. Yani 100 lira günlük mazota verirken şu anda 300 lira mazota veriyoruz. Arabaların yakıtları yükseldi. Yükselince bizim maliyetlerimiz arttı. Şu karşıda gördüğümüz yemek kapları, yani kolisini bunu pandemiden önce bahsedeyim. Yani geçen senenin öncesinde 70 liraya geliyordu bir koli çorba kasesi. Paket servise kullandığımız. Şu anda 440 lira KDV dahil. Yani 70 lirayla 440 lira arasındaki rakamı bir hesaplar mısınız? Yüzde kaç zam gelmiş? Bunlar hep bizim karlarımızdan giden. Eskiden mesela ambalaj malzemelerini biz gider olarak bile yazmıyorduk. Çok cüziydi. Poşeti alıyorduk 5 liradan 6 liradan kilosu. Şu anda poşet 40 lira. 40 lira koyduğumuz beyaz poşet çöpe giden her hafta yaklaşık paket serviste 2,5-3 milyar liralık Ambalaj alıyoruz. Her hafta 3 milyar lira vatandaşın iş yerine gidiyor ve çöpe atılıyor. Ben sadece Türkiye'de milyonda bir miyim artık, binlerde, hani yüz binlerde bir miyim ya, kaç tane işletme var, kaç tane çöpe gidiyor, bir hesaplansın yani bu.